Bu videomuzda, tarihin en gizemli uçak kazalarını inceleyeceğiz. Bu kazaların bazıları, hala çözülememiş sırlar barındırıyor. Bu olaylar, yıllar boyunca birçok tartışmaya ve komplo teorisine de konu olmuştur. Hazırsanız, uçuşa geçiyoruz. İlk sırada, Malezya Hava Yolları'nın 370 sefer sayılı uçuşu var. 2014 yılında, Kuala Lumpur'dan Pekin'e gitmek üzere havalanan, Malezya Hava Yolları'na ait 370 sefer sayılı uçak, 239 yolcu ve mürettebatıyla birlikte aniden radardan kayboldu. Uçak, kalkıştan kısa bir süre sonra iletişim kurmayı bıraktı. İniş için belirlenen rotadan saparak Hint Okyanusu'nun güneyine doğru ilerlediği düşünüldü. Bu sapma, uçağın iletişim sistemlerinin bilinçli olarak kapatıldığını gösteriyordu. İlgili arama çalışmaları, havacılık tarihinin en büyüklerinden biri haline geldi ve yıllar sürdü. Avustralya liderliğindeki arama ekipleri, milyonlarca kilometre karelik bir alanı taradı. Uçağın bazı parçaları Reunion Adası'nda ve Afrika'nın doğu kıyılarında bulundu. Ancak ana enkaz yerinin tespiti yapılamadı. Bu olay, uçağın kaçırılması, teknik bir arıza veya pilotun kasıtlı hareketleri gibi çeşitli teorilere yol açtı. Bazı teoriler ise, uçağın bir terör saldırısı veya askeri bir operasyon nedeniyle düştüğünü öne sürdü. Uçağa ve yolculara tam olarak ne olduğu hala bilinmiyor. Bu olay, havacılık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. İkinci sırada, Amelia Earhart'ın kayboluşu var. 1937 yılında ünlü havacı Amelia Earhart'ın uçağı, dünya çapında bir uçuş denemesi sırasında kayboldu. Onun kayboluşu, havacılık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak kaldı. Earhart ve yardımcı pilotu Fred Noonan, Pasifik Okyanusu'ndaki Holland adasına ulaşmayı hedefliyorlardı. Ancak, radyo iletişimi ve navigasyon sorunları nedeniyle yönlerini kaybettiler. Son radyo iletişimleri, Earhart'ın yakıtının azaldığını ve yer belirleme konusunda büyük zorluk yaşadıklarını gösteriyordu. Yetkililer, Earhart'ın uçağından en son, yakıt çok azaldı. 1000 fit irtifadayız, şeklinde bir mesaj aldılar. Amerika Birleşik Devletleri donanması ve sahil güvenlik gemileri tarafından yapılan geniş çaplı arama çalışmaları sonuçsuz kaldı. Gardner Adası'nda, günümüzdeki adıyla Nikumaroro Adası'nda bazı kalıntılar ve kişisel eşyalar bulundu. Earhart ve Noonan'ın kalıntılarına dair kesin bir kanıt elde edilemedi. Amelia Earhart'ın kayboluşu hakkında, Japonya tarafından esir alınmış olabileceği, Gardner Adası'na zorunlu iniş yapmış olabileceği veya okyanusa düşmüş olabileceği gibi birçok teori bulunmaktadır. Ancak, ne olduğuna dair kesin bir cevap bulunamamıştır. Üçüncü sırada, Air France'ın 447 sefer sayılı uçuşu var. 2009 yılında Rio de Janeiro'dan Paris'e gitmekte olan Air France 447 sefer sayılı uçak, Atlantik Okyanusu'na düştü. 228 yolcu ve mürettebatın tamamı hayatını kaybetti.
Gece yarısına yaklaşan saatlerde, Air France 447 sefer sayılı uçak, Rio de Janeiro'dan havalandı. Uçak, Airbus A330-200 modeliydi ve son teknolojiyle donatılmıştı. Ancak uçuşun ilerleyen saatlerinde, uçak türbülansa girdi ve işler ters gitmeye başladı. Uçağın pitot tüpleri, buzlanma nedeniyle yanlış hız bilgileri vermeye başladı. Bu durum, otomatik pilotun devre dışı kalmasına yol açtı ve uçuş kontrolünü manuel olarak devralan pilotlar, yanlış hız verileriyle mücadele etmek zorunda kaldı. Ancak bu, kazanın sadece başlangıcıydı. Pilotlar, uçağın hızını kontrol etmekte zorlanırken, uçak hızla tırmanışa geçti ve sonunda stall durumuna düştü. Stall, uçağın havada kalmasını sağlayan kaldırma kuvvetinin kaybolmasıdır. Ne yazık ki, bu durumu düzeltmek için alınan önlemler yeterli olmadı ve uçak hızla irtifa kaybetmeye başladı. Kaza sonrası yapılan arama çalışmaları, ilk başta hiçbir sonuç vermedi. Uçağın enkazı ve kara kutuları, Atlantik Okyanusu'nun derinliklerinde kaybolmuştu. Aylar süren arama çalışmalarına rağmen, enkazın izine rastlanmadı ve kazanın nedenine dair gizemler derinleşti. 2011 yılında, enkaz ve kara kutular nihayet bulundu. Kara kutuların incelenmesiyle birlikte, kazanın ardındaki gerçekler de gün yüzüne çıktı. Pilotların, yanlış hız bilgileri nedeniyle uçağı kontrol etmekte zorlandığı ve stall durumuna düştüğü doğrulandı. Ancak bu, pilot hatasından çok daha derin bir sorun olduğunu gösteriyordu. Air France uçuş 447 kazası, havacılık endüstrisinde büyük değişikliklere yol açtı. Özellikle pilot eğitimleri ve uçuş güvenliği standartları yeniden gözden geçirildi. Pilotların yüksek irtifa stall durumlarında nasıl hareket etmeleri gerektiği konusunda daha kapsamlı eğitimler verilmeye başlandı. Air France uçuş 447'nin trajedisi, modern havacılığın ne kadar karmaşık ve hassas bir dengeye sahip olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu olay, sadece teknoloji ve eğitim eksikliklerini değil, aynı zamanda insan faktörünün de ne kadar kritik olduğunu ortaya koydu. Dördüncü sırada, Alaska Hava Yolları 261 sefer sayılı uçak var. 2000 yılında, Puerto Vallarta'dan Seattle'a gitmek üzere havalanan Alaska Hava Yolları 261 sefer sayılı uçak, Pasifik Okyanusu'na düştü. Bu kazada, 88 yolcu ve mürettebatın tamamı hayatını kaybetti. Uçak, kalkıştan sonra bir anda irtifa kaybetmeye başladı. Pilotlar, dengeleyici mekanizmada meydana gelen arıza nedeniyle uçağı kontrol etmekte zorlandılar. Dengeleyici mekanizmanın, vida somununda meydana gelen aşınma nedeniyle kilitlendiği, araştırmalar sonucunda rapor edildi. Pilotlar, uçağı düzeltmeye çalışırken kontrolü tamamen kaybettiler. Kara kutu kayıtları, pilotların uçağı kontrol etmeye çalışırken ne kadar büyük bir çaresizlik yaşadıklarını gösteriyordu. Uçağın, denize çakılmadan önce birkaç kez ters dönerek alçalmaya devam ettiği de, uçuş verilerinden anlaşılıyordu. Kazanın ardından yapılan soruşturma, mekanik arızanın bakım eksikliklerinden kaynaklandığını ortaya koydu.
Bu, havayolu şirketlerinde bakım ve güvenlik prosedürlerinin yeniden gözden geçirilmesine neden oldu. Bu trajik olay, uçak bakımının ve mekanik kontrollerin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Havacılık endüstrisi, bu tür kazaların tekrarlanmaması için önemli dersler çıkardı. 5. sırada, Trans World Airlines 800 sefer sayılı uçuş var. 1996 yılında, New York'tan Paris'e gitmekte olan Trans World Airlines 800 sefer sayılı uçak, Long Island kıyılarında düştü. Bu kazada 230 kişi hayatını kaybetti. Uçak, kalkıştan kısa bir süre sonra infilak ederek denize düştü. Kazanın ardından birçok komplo teorisi ortaya atıldı. Bunlar arasında terör saldırısı, askeri füze denemesi ve dış müdahale gibi iddialar yer aldı. Ancak resmi raporlar bu teorileri doğrulamadı. Denizden çıkarılan enkaz parçaları ve cesetler, kazanın nedeninin anlaşılmasında büyük rol oynadı. Parçaların incelenmesi sonucu, patlamanın iç kaynaklı olduğu kesinleşti. Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu ve FBI tarafından yapılan kapsamlı soruşturmalar, uçağın yakıt tankında oluşan bir kıvılcım nedeniyle patladığını belirledi. Bu kıvılcımın nedeni ise, yakıt göstergesi kablolarındaki kısa devre olarak tespit edildi. Bu trajik olay, yakıt tanklarının ve elektrik sistemlerinin güvenliği konusunda havacılık endüstrisinde önemli değişikliklere yol açtı. Bu değişiklikler, havacılık güvenliği açısından önemli bir dönüm noktası olmuştur. 6. sırada Helios Airways 522 sefer sayılı uçuş var. 14 Ağustos 2005 yılında Kıbrıs'tan Yunanistan'a gitmekte olan Helios Airways 522 sefer sayılı uçak, Atina yakınlarında düştü. Bu kaza, 121 kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Uçuş, Larnaka Havalimanı'ndan sorunsuz bir şekilde başladı. Ancak kısa süre sonra uçakla olan iletişim kesildi. Atina'daki hava trafik kontrolörleri, uçağın rotasından saparak Yunan hava sahasında dolaştığını fark ettiler. Daha da ilginç olanı, pilotların yapılan hiçbir çağrıya yanıt vermemesiydi. Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait iki savaş uçağı, durumu değerlendirmek için havalandı ve Helios Airways uçağına yaklaştı. Uçağın kokpit camından içeri baktıklarında korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Pilotlar ve yolcular hareketsizdi ve adeta donmuş gibi görünüyorlardı. Yapılan incelemeler, uçakta basınç kaybı yaşandığını ve oksijen seviyesinin hızla düştüğünü ortaya koydu. Uçağın basınçlandırma sistemi manuel modda bırakıldığı için pilotlar basınç kaybını fark etmediler. Uçakta oksijen maskeleri devreye girdi. Ancak uçağın pilotları ve yolcuları oksijensizlik nedeniyle çoktan bayılmıştı. Uçak otomatik pilotta yakıtı bitene kadar uçmaya devam etti. Sonunda Atina yakınlarında düştü ve içindeki herkes hayatını kaybetti. Bu trajik olay, havacılık dünyasında büyük bir şok yarattı ve uçakların basınçlandırma sistemlerinin kontrolünde daha sıkı önlemler alınmasına yol açtı.
7. sırada, Lion Air 610 sefer sayılı uçuş var. 29 Ekim 2018 yılında, Jakarta'dan Pangkal Pinang'a gitmekte olan bu uçak, kalkıştan kısa bir süre sonra düştü. Uçakta bulunan 189 kişinin tamamı hayatını kaybetti. Uçuş, Jakarta Havalimanı'ndan sorunsuz bir şekilde başlamıştı. Ancak, uçak kalkıştan sadece birkaç dakika sonra, anormal bir şekilde dalışa geçti. Pilotlar, uçağın kontrolünü tekrar sağlamak için büyük çaba sarf ettiler ancak başarılı olamadılar. Kulede bulunan hava trafik kontrolörleri, uçağın hızla irtifa kaybettiğini fark ettiler. Pilotlardan gelen yardım çağrıları ise, durumun ne kadar ciddi olduğunu göstermekteydi. Uçağın düşüşü hızlandıkça, kontrolü tekrar sağlama çabaları sonuçsuz kaldı ve uçak Java denizine düştü. Bu trajik olay, havacılık dünyasında büyük yankı uyandırdı ve Boeing 737 MAX model uçakların tamamının dünya genelinde yere indirilmesine neden oldu. Yapılan incelemeler, uçakta bulunan ve otomatik bir sistem olan MCAS'in hatalı çalıştığını ortaya koydu. MCAS sistemi, uçağın burun kısmını aşağıya doğru zorlayarak pilotların kontrolü kaybetmesine neden oldu. Bu sistemin ise hatalı sensör verileri nedeniyle devreye girdiği anlaşıldı. Kaza sonrası, MCAS sistemi ile ilgili olarak daha sıkı düzenlemeler getirildi. Pilotların bu tür durumlarla başa çıkabilmeleri için ek eğitimler verilmeye başlandı. Bu olay üzerine, uçak üreticileri ve havacılık otoriteleri, uçuş güvenliğini artırmak için daha titiz denetimler yapmaya başlamıştır. 8. ve son sırada Eastern Airlines'ın 401 sayılı uçuşu var. 29 Aralık 1972 yılında New York'tan Miami'ye gitmekte olan bu uçak, Everglades bataklıklarına düştü. Ancak bu trajik olayın ardından yaşanan gizemli olaylar, kazayı daha da ilginç kılıyor. Uçuş, John F. Kennedy Uluslararası Havalimanı'ndan sorunsuz bir şekilde başladı. Miami Uluslararası Havalimanı'na yaklaşırken, iniş takımlarında bir sorun olduğunu fark eden pilotlar, sorunu çözmek için otomatik pilotu devreye sokarak uçağı sabit bir irtifada tutmaya çalıştı. Ancak, iniş takımlarıyla uğraşırken, pilotlar farkında olmadan irtifa kaybetmeye başladı. Uçak, Everglades bataklıklarına doğru hızla alçaldı ve sonunda düştü. Kazadan 75 kişi kurtulmayı başardı. Ancak 101 kişi hayatını kaybetti. Bu trajik olayın ardından yaşananlar, kazanın ötesinde bir gizem yarattı. Kaza sonrası, Eastern Airlines filosunda çalışan bazı uçaklarda, kaza yapan uçağın parçalarının yeniden kullanıldığı iddia edildi. Bu uçaklarda çalışan personel, kazada ölen kaptan pilot Bob Loft ve uçuş mühendisi Don Repo'nun hayaletlerini gördüklerini iddia ettiler. Bu hayaletlerin, uçağın güvenliğini sağlamak için ortaya çıktıkları söylentileri yayıldı. Hayalet hikayeleri o kadar yaygınlaştı ki, bazı uçuş personeli bu uçaklarda çalışmayı reddetti. Eastern Airlines, hayalet hikayelerini reddetmiş olsa da, bu söylentiler havacılık tarihinin en ilginç ve gizemli olaylarından biri olarak kaldı. Eastern Airlines 401 sayılı uçuş trajedisi, sadece bir kaza değil, aynı zamanda gizemli hayalet hikayeleriyle de hatırlanıyor.
Bu gizemli uçak kazaları, havacılığın ne kadar tehlikeli ve öngörülemez olabileceğini bir kez daha hatırlatıyor. Çözülmemiş sırlar, kaybolmuş hayatlar ve akıllarda kalan sorular. Uçmanın cazibesi ve riski bir arada. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için yorumlarınızı bekliyoruz. Uçuşlarınızın her zaman güvenli ve keyifli geçmesi dileğiyle, hoşça kalın.